Itemları, iç itemları seriden bir göstersene, tamam. Mystic Earning'ler. Amulet of Dreamcatcher ve şey arasında değiştiriyorum. Immortal Neck arasında. Melee içerisinde kaldığımızda. Dual Flame Ring, Mage Heavy Leather. Bir de Gorgon Staff. Lornas Belt'i hiç çıkartmıyorum. Mage'ine uygun skill statları gösteriyorum.
Böyle değil bu arada.
Çözerler ya.
Çözerler de işte.
Şeye geçseler bence çok güzel olur ya Unreal 5'i.
Sağda topladı bak partiyi, gördün mü? Yürü sağlı. Yürü sağlı. Aç Nova'nı. Ağacın arkasına 2. Ağacın arkasına 1. Bas 2 Nova.
Abi senin tekini aldım da.
Güzelsiniz. Elinize sağlık. Sayfaya bak be. Taplamaya koşuyor. X Starch var veremem. Tepeye doğru 2. Tepeye doğru 1. Tepeye doğru 2. 1. Bas ne varsa. Bas. Vur, burada ırk var bak. Vur.
Vurun abi.
Vur. Vur. Güzel. Z-Tek yap. Sola aç Nova'nı. Araya 2. Araya 1 bas tozunu vur.
Oy.
Gel geri.
İçimize geldiler, içimize geldiler.
Gel geri.
Önümüzdeler.
Taşın dibi var karşı.
Aç Nova'nı 2. 1. Bas. Görmediler, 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 görmediler. Aç Nova'nı. Sağa doğru vur.
Tozunu unutmayın.
Vur. 10k. 10k. 10k.
Aldım aldım aldım.
Güzel. Öleni çektim.
Yani
Cihan abiyi çektim. Gel benimle.
Sağ.
Sağa doğru 2. Sağa doğru bir bas tozunu. Ortala sağlı bas. İki parti var.
Böyle güzel. Çok güzel sayfa.
Gel geri. Elinize sağlık. Böyle oynayalım, canımızı yiyin ya. Serentiler geliyor bak Quiet'ın arkasına. Aç Nova'nı 2'ye 1. Bas. Biz önce vurduk.
Çok güzel 10K.
Güzel 10k, güzel Nova. Yürü staff oraya. Vurduğun yere. Onlar bizden mi lan? Sona aç Nova'nı mage'ler. Okçular okçular. 2. Uzat 1, görmüyorlar bizi. Uzat 3. Uzat 4. Bas. Kafana vur ikinciyi.
Öldüler öldüler.
Tepeye doğru yürü. Aç Nova'nı. Tepeye 2. Tepenin sağına 2. Tepenin sağına doğru aç Nova'nı 2. 1. Bas. Bana 10k lazım. Geri çık şimdi. Güzelsiniz, elinize sağlık. Devam et staplamaya. Helalsiniz. Güzel, sayfalar iyi. Gel geri. Arkana 2. Arkana 1. Aç meteorunu vur.
Abi sayfayı biz atıyoruz sadece. Gel geri. Helal takım. Gel geri. Artı 2 oynattım ben. Öndeler. Aç Nova'nın önüne 2. Bas tozunu. Vur taşa. Z yap tekle. Taşlar var. Aç Nova'nı. Ortaya doğru 2. Ortaya doğru bir uzat. Görmediler. Bas. <laughs> Tek başıma sayfa attım ama öldük gene adamlara ya.
Abi yok yok olmaz.
1, 2, 3.
2'ye 1 bas. 10K. Bu kadar ya diyecektim de abi. Üçüncü partileri vurdu ya.
Düşürdük.
İlk partiyi vuruyorsun, ikinci partiyi vuruyorsun, üçüncü parti vuruyor.
Timur abi.
Kralı tut. Bizim meşlerin kafasına vur ya bir tane. Bizim meşlerin kafasına vur. Nova'yı vur. Z tek yap sonra. Gel geri. Oo güzel güzel, böyle böyle kasarız ya. Taşın arkasına. Novalar fena düşmüyor bugün. S verdim.
Arkadan geliyorlar.
Bizim oradan mı? Gördüm. Dön bir anda oraya, dön bir anda oraya. Aç Nova'nı 2. Aç Nova'nı bir uzat. Yandan bas.
Öldüler onlar bu arada. Elinize sağlık.
Nice desi de. Gel geri.
Şu da öldü. Çok güzel.
Negros. Stafflayarak geri çık, stafflayarak geri çık, stafflayarak geri çık. Benim bufflarım bitti.
TP ver.
Redrick, I TP2. Oh, you are dead.
Oh, shit. Oh.
Abi tormentliyim, çok vuruyorlar şu an. Tepeye doğru bak. Aradan çıkıyoruz. Aradan çıkıyoruz. Tepeye doğru aç Nova'nı 2. 1. Uzat. Bas. Kimse kalmadı ya. Çık geri. Çık geri, meşler geliyor.
7'yi vurmadım.
Heal please.
Nice.
Prime devam.
Eyvallah Kutancan. Eyvallah eyvallah eyvallah. Bekledik burada bir tur. Bekledik bir tur. Bizimkiler içeri mi giriyor lan? Aç bakayım Nova'nı. 4 kuleye doğru 2. 4 kuleye doğru uzat. Sağlı bas, sağlı bas, sağlı bas, sağlı bas. Gel geri. Arctic öldü.
Emre öldü.
Çektim ben Arctic'i.
Kuleye kuleye vurdu.
Sağ önümüzde bunlar ne yapıyor? Sezuo'lar var sağda. Aç Nova'nı. Sağlı uzat 2. Sağlı uzat 1. Bas. Bize kalsın lan. Heh, güzel. Gel sağlı, gel sağlı. Z tek yap buradan.
Aa çıktı mı boss? Çıkmış boss.
Overlord'a gir. Gir Overlord'a gir.
Geleceksin abi.
42.000 XP geldi.
Çok korkuyorum crash'eceğim diye.
Z-Tek yap.
İsimleri kapattım ben şu an.
Hangi tuştu o?
O.
Gel sağlı. Arkasında meşler var. Meşler 2-1. Vur. Geri gel şimdi. Geri gel. Geri gel. Z-Tek yaparak geri gel.
He's debuffed.
Nice. Yürü sollu.
Aynen.
Yürü sollu. Arkanda Argona var tekle. Algan Rona. Gel benimle şimdi. Tepeye doğru.
Benim skill, tekleme skill'lerin mesafesi çok kısa ya.
Sol dipten cepler geliyor. Gelsene benimle. Gel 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 gel. Önündeler bak. Aç Nova'nı yürü. Nova'nı aç yürü. Cep kaptan. Kaptana doğru 2. Kaptana doğru 1. Tut tekle ya arkadakini. Tomakin. Gov 2. Tekle. İçinde staff oyna. Staff oyna. Pot basman lazım Erman, yoksa ölürsün. Staff oyna içine. Z yap tekle. Mighty Adanalı. Erman'ı çektim ben. Onlar bizden mi lan? Sonra aç Nova'nı mage'ler. Okçular okçular. 2. Uzat 1, görmüyorlar bizi. Uzat 3. Uzat 4. Bas. Kafana vur ikinciyi.
Öldüler öldüler. Güzel oldu.
Z tek yap. Z tek yap. Nice. Gel sollu.
Hepsini temizledik ya.
Soldan okçular bizden mi lan? Varıyorlar bizden. Tamam yürü benimle. Aç Nova'nın önüne 2. Önüne 1. Sollu uzat bas. Z yap tekle sonra. Sumuk. Devam et önüne. Mighty Dragon. Solda.
Arkadan geldiler.
Tekle. Staffla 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 abi staffla.
İki kişi.
Staffla. Lexa. Tekle Lexa'yı. Gelsene benden.
TP bekliyorum.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.